Merhaba, ben Oyun Seven. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Airplane üç oynuyoruz.
Airplane dört. üç.
Ne dördü? Airplane dört dedi.
Bir dakika sesini kısayım.
Evet, sen oradan sesi kıs. Ben de buradan sesi açayım.
Aa.
Ben sesi açayım, sen tamamen sesi kapat.
Ha, tamam. Ha doğru, sen göre.
Evet işte ben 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 tamam. Evet.
Abi çok bindi biz.
Dın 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 dın.
Anlatan öyle yapabilir misin?
Dın dın dın. Evet.
Dur oturalım bence.
I am the Roblox e, bilmem ne. You can call me General Poncho.
Generali.
Bu adam General Poncho'ymuş. From this point on everything I say should be taken as an order.
Oley. Tamam tamam.
Mükemmel bir İngilizce çevirmenliği yaptım verdim.
Abi
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada oturmamızı istedi.
bir saniye önce ben bug'a girdim.
Evet. <laughs> Evet. Let's get to the point.
Korkuyorum kalkmaktan.
<laughs>
Aha kalktım. Ben kalkmadım.
Oh hell. Dur biraz seslerini kısayım.
Şey diyeceğim. Konuyla alakalı değil ama söyleyeceğim.
Söyle.
Bu adamın neden saçı beyaz? Ben de öyle saçı. Olay. Please.
Dur Zeynep, bakma şeyle ilgili o başka bir şey, boş ver. Bunun adı Ronald'mış.
Oley Ronald.
Düzeldi mi?
Hayır, oyunda yükleniyor bence.
Sen bakayım. Bakın nasıl beyaz?
Ah.
Şöyle yok. Neyse boş ver, beyaz olsun ama ne sıkıntısı olacak.
Benimkisi ama yaşlı.
Bir saniye şuradan göstermeye çalışacağım.
Aha.
Bu arada orada başka şeyler oluyor. Bakın şurada görünüyor mu şu an? Bakınız. Saçı beyaz. Gerçekten.
<laughs> Benimkisi yaşlı.
Evet, yaşlı bir Ronald var şu anda. Orada. Ben şuradan şu. Evet.
Evet. Şimdi nereye?
Evet bizim.
Onu yakalamamız lazım.
Evet.
Bir de bu adamın ten, ten, ten rengi yok genelde.
Evet, General Poncho. Ee, uçağa ihtiyacımız var.
Renksiz.
Herkes güvende olması için diyor.
Abi General Poncho'nun neden şey rengi yok biliyor musun?
Neden?
Renksiz çünkü.
Hani bu şey gibi.
Ne?
Hani elmanın rengi neden kırmızıdır dersin de onlar da çünkü kırmızı derler ya.
Hmm.
Onun gibi bir şey.
Abi kalk.
Good question, follow me.
Hazır mısın abi?
Aa, bunu takip ediyoruz.
Abi rengi sarı. Ha tamam.
Of.
Ben bunu takip edeceğim. <laughs> E ben hala, hala gelmiyor.
Zaten onu istiyor görevde.
Geliyor mu?
Evet, geliyor.
Aha koş.
Sakın asansörün dışında kalma.
Tamam. Sen abi çok oynama, düşüyorsun.
Dört kişiyiz bu arada.
Böyle kayıyor çünkü.
Ben uçarım.
Uçarsın.
Evet, uçarım.
Var ya.
Bu arada üstümde görüyorsunuz Oyun Seven tişörtümüz.
T-shirt.
<laughs>
Aha. Everyone ready? No. Hayır.
Hazır değilim diye bir seçeneğim yok mu? Uçabiliyoruz.
Abi.
Şu anda General Poncho uçuyor desem ben de. Evet, şahitleri var, uçuyor. Sen de uçuyorsun mesela. Diğer herkes de uçuyor.
Ben herkes dur, ben tam üzerine çıktım. Aha, ben niye uçamıyorum?
Uçun mu?
<laughs> Yerine gidiyorum.
Yirmi gidiyorum. Evet.
Aha, airplane.
Whee! Yani zıplayamıyorum.
Vay be. Of abi, oradaki şeylere baksana.
Evet, burada kıyafetlerimiz.
Kertenkilesi var.
Ben ne alayım? Bence ben kırmızı alayım, sen de. Ya da gel ikimiz de pembe alalım.
Ya. Ay çok şeker oldu.
Şaka yaptım, ben kırmızı alacağım tabii ki.
E şurada erkek bölümü var abi.
Üstümüzde. Ya gerek yok, ben kırmızı alayım. Ya da neyse, yeşil mi alsam?
İkisi de var.
Mavi mi alsam?
Of, yeşil tam benlik ha.
Ne yapsam? Bence yeşil almalıyım.
Ben yeşil alacağım.
Ya da mavi mi almalıyım? Bence mavi almalıyım.
Ben yeşil alacağım.
Aşağı düşme bu arada, ölüyorsun.
Abi baksana, of çok güzel oldu yeşil ha.
Bana da bence mavi yakıştı şimdi.
Evet güzel.
Evet, diyor ki kıyafetlerinizi seçin diyor.
Abi hapşıramadım. Ya hapşıramadım.
Hapşuramadın mı? Evet, aferin. Videoda hapşurulmaz. Bu arada bizim diğer adam herhalde oyundan düştü. Dört kişiydik daha demin.
Hmm, ne güzel beş kişi falandık abi.
Veya buradan aşağı. Evet, başta beş kişiydik. Bir kişi çıktı. Bir kişi de büyük ihtimalle buradan aşağı düştü.
Fırladım.
Evet.
Kaç tane burada kablo var? bir, iki, üç, dört.
Evet, dört tane kablo bağlayacağız birazdan. Bizim adam şu anda farkında değil ama biz biliyoruz ne olacağını.
Abi şuradan aşağı düşme ha.
Ne? Evet, biliyorum. Bak buradan aşağı uç uçulabiliyor.
Aha Pelit abi.
Hoppa!
<laughs> Bir kere yaptım.
Ha, ha, düşeceğim sandım. Videoya en baştan başlamak zorunda kalırdık var ya, sen oradan.
Ay kalbime indi benim.
Lütfen sen o kenarlıklardan uzak dur. Sen hiçbir göreve gitme. Evet, şimdi diyor ki bunları alın diyor, getirin diyor bize diyor.
Ay kalbim.
Uçağın diyor o bölmelerine takın diyor.
Ay o kalbim gitti ha.
Ölüyordu. Gerçekten ölüyordu ama.
Evet bağla gitsin diyor. Ne oluyor?
Yani bağlıyorsun.
Huy.
Her hepsi rengine göre diyor bakalım.
Bak.
Demesi kolay tabii ki.
Abi.
Zeynep hadi. Ben yeşile gidiyorum.
Başladık mı?
Bir adam kırmızıya gidiyor.
Tamam, ben de ben de sarıya gidiyorum.
Sakın ölme.
Tamam, ben de bir sırada gidiyorum. Tamam, sarı basitmiş.
Lan yeşil de basit. Ha, ikimiz de basit aldık var ya. Ha, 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 ha. Yes.
Korkuyorum. Hadi. Hadi. Tamam, şimdi hangisine basacağım? Abi şimdi ne yapacağım? E ben gel.
Üstüne git.
Heh, aldım.
Zeynep hadi başarabilirsin bunu.
Görüyor musun ben abi?
Görüyorum seni, ne olur ölme.
Okey.
Hayır. Kaç. Geldin, aferin. Buradan sonra ölmezsin diye umut ediyorum. Bizim adam da maviye getiriyor. İşte bu kadar.
Çık. E takılmıyor. Heh, taktım. Heh.
İşte bu kadar.
Yaptık mı?
Yalnız hala fullenmedi.
Abi ayıcık var.
Ayıcık nerede?
Burada.
Dur ben o ayıcığı almak istiyorum.
Ay of ya, alamadım ki.
Alırım alırım, sıkıntı yok. Ben hala yürüyordum çünkü. Hadi o ay, evet. Sonunda.
Öleceğim diye çok korktum biliyor musun?
Ölseydim videoya en baştan başlardık yani, sıkıntı değil.
Ay.
Oley. Ee, tank full.
Aha, now we are ready. E, ha, şimdi hazır falan diyor.
Evet. Evet şimdi, aa, şimdi hazır diyor.
Evet.
Neredeydi? Zeynep ayıcık nerede?
Ben alıyorum. Ayıcık. Aha aldım.
Pilotlar. I almost forgot. Az kalsın unutuyordum. Bu pilotumuz Clark.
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 Hani hep böyle Clark diye kişileri Clark diye söyleyen.
Evet. Clark. Evet biliyorum.
System is ready general. Sistem hazır diyor bizim adam. Ee, lütfen başlatın pilot bey diyor.
Abi General'dan telefon olur. General Mobile.
Çok zekisin. Motorlar çalıştı evet. Bu iğrenç esprilerden sonra evet. <sighs> Aha.
Aha. Abi adamı sen.
Hayır, düşüyordum.
Ya abi bir yerle oynama Allah'ını seviyorsan ya.
Oynamıyorum ben sadece ayıcık al- Aa, aldım tedbir.
Teddy bear. Teddy.
Aldın mı sen de? Bak adam da almaya gidiyor.
Aha. Ne yapıyorsun?
Gel geri gel. Tedbir.
Abi bu ne yapıyor sence?
Herhalde uyuyor. Rüyasında bir şeyler görüyor.
Abi gel yanıma gel abi.
Tamam geliyorum. Tedbir. Acaba Teddy versek düzelir mi?
Sit, otur.
Sana ne? Dur yazacağım. Sana ne?
Abi sekiz saniyem var.
Sana ne? Al. Sana ne?
Abi otur.
Dün de sana ne yazdım? <laughs> Çok agresifim.
Bir dakika.
Bu arada şeyleri çıkartmadık biz.
Nereye?
Kabloları. Kablolar da bizimle mi geliyor?
Kablolar da bizimle gelecek ki enerji bağlısı.
Evet, sonsuza kadar birlikte gel.
Ha.
He. Evet.
Aha, biz neden kalktık? Meyve varsa yeriz ha.
Zeynep, bunu zor vakitler için sakla.
Ha.
Bu sana can veriyor. Canına can katıyor.
Canımıza can katar.
Bir reklamını yap şu anda şu muzun. Dur ben de çekeceğim kameraman olarak.
Tamam.
Hadi. Üç, üç, başla.
Anne ben muz istiyorum. Tamam kızım anne. Hemen şuradan bir muz alayım.
Um, General. What are these? Bananas for?
Evet anne ben yiyorum. Yam yam yam. Anne ben muzu bitirdim.
Hayır, yemeyin sakın muzu. Evet, mükemmel reklamımızdan sonra. Lan yok oldu.
Ah, ama doğru. Ne? Bir tane ısırık aldın değil mi?
Yanlışlıkla dokunmuş olabilirim.
Ay ben buradan çıkacağım şimdi altı. Ah! Bir şey yaptı.
Ne?
Bekle. Eat the banana.
Aha, böyle gelince sıkışıyorsun.
Evet.
Acaba uçabilir miyim buradan?
Abi. What?
What? O bu, bu arada.
Yer.
Evet. Devam ediyoruz.
Banana. Abi tam da iki ısırık şey e, çünkü.
Büyük ihtimalle ben yanlışlıkla ısırmış olabilirim.
Abi çünkü bu yüzden what diye. Abi şimdi hadi bir reklamına geçiyoruz. Hazır mısın?
Evet, hadi bir reklamımız.
<laughs>
üç, iki, bir, kayıt.
Anne ben e, ayıcık istiyorum. Kızım sakın çektim ne kadar şey var be. Anne.
Sesli konuş.
Anne banana.
Sesli konuş.
Anne, anne banana ben istiyorum banana. Banana istiyorum. Teddy de istiyorum. Banana teddy istiyorum. Sonra da yiyeceğim. Tamam mı?
Aferin kızım, hep böyle ol. Hemen al sana Teddy. Al.
Olay.
<laughs> Gece oldu, uyuyun diyor. Hadi uyuyalım.
Ha.
Hah pişiyor, hah pişiyor, hah pişiyor, hah pişiyor. Evet, uyudum.
Aha.
Aha. General, we were struck by lightning. Evet, şu anda öldüğümüzün resmidir arkadaşlar. Haydi hepinize geçmiş olsun. Evet. Bu ne ya? Ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey. Bir dakika bizim benim şey yapacağız.
Allah. O kısmını almadı. Pislik oyun. Evet, hadi bakalım. Bakalım teddy bear'lar bizim için ne gibi bir özel güçleri var. Teddy bear'ların.
Aha.
Üst kata çıkmışız.
Ya ben bu işte yokum ha.
Buradan. Burada bunu tamir edeceğim. Teddy bear sayesinde. Haydi teddy bear. Aşağı atlıyorum. Şaka yap.
Abi bak ben, bir gelsene, ben de şöyle olsa
Şaka yaptım. Ee,
bir saniye.
evet. Nasıl düzeltebilirsin? Vallahi çok mükemmel bir soru. Gerçekten. Ama büyük ihtimalle böyle düzeltebilirsin.
Aa, burada güzel.
Lan, lan diye şimşekler çakıyor. Senin yüzünden ölüyordum.
Abi kırmızı yerlerdeyim.
Bir an anlık belli oluyor ama ben ne yapacağım? Bence buraya düşmez.
Hadi inşallah.
Evet, buraya düşmez büyük ihtimalle.
En ortadayız diye korkuyorum ha.
Yani buraya düşmez. Sakin ol.
<laughs> Aha.
Bence yerimizden hareket etmezsek.
General'a bak.
Aha, bizim bir tane adam daha gitti. Yavaş yavaş yok oluyordu. Yarıma gidiyor. Bir saniye. Buradan değil, yanlışa bastım. Şuradan göstereyim. İki kişi kaldık. Oyun Seven ve Zeynep Su.
Aha. Bir de ben de şöyle de gösterebilir. Gir abi.
Girdim. Evet. üç
iki, bir, son anda patlıyor.
beş, dört, üç, iki, bir. Dedim buraya bir şey olmaz diye arkadaşlar. Siz de bu oyunu oynarsanız tam buraya gelirseniz düşmüyor.
Aha, aha yürüyor, vallahi yürüyor.
Ha. Hala tamir ediyor.
<laughs> Dünyada bir ilk.
Evet şu an.
Hadilerle birlikte. Aha.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Tövbe tövbe.
Ee...
Yana gideceğim.
<laughs> Kardeş, you will...
İsmi abi ismi soru işareti, soru işareti, soru işareti, iki, üç tane. Aha ne yapıyor? Deliriyor.
Ateş geliyor. Yanıyor sanırım. Lan çabuk.
Ben düşemedim. Hala tamir ediyorum orada.
Yukarıda kalıyordum. Ha, nereye tamir ediyorsa bu da.
Seni burada döverim.
Hadi bir saldırısı. Acaba bu tedbirlerle ne yapacağız? Çok merak ediyorum. Hiçbir şey yapılmıyor.
Hiçbir şey.
Bence de hiçbir şey yapılmıyor bu tedbirlerle.
Ah, I am sorry canım. Bye bye.
Niçin üzgünsün sen? Bir şey yapamazdın ki. Ne yapacaksın?
Skeleton. Aa, aha.
Ne oldu?
Abi hani bu dört T D vardı ya. Bu aslında onun şey pelerin giyinmiş hali.
Aa, aa, gerçekten.
Bu konu işte,
Doğru.
çünkü onda da ilk önce üç tane soru işareti vardı.
Yani bütün bilinmeyen isimli kişilerde iki tane soru işareti olur.
Neden iki tane soru işareti?
Çünkü canları öyle istemiş.
Ha, canlarına bak.
Ben camdan bakıyorum. Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok yani.
Ben şunu şuraya koydum ha bananamı.
Gidiyoruz.
Bak.
Banana mı?
Bak bak bak. Böyle.
Bakayım. Bu hala bir yerleri tamir ediyor. Oğlum sen manyak mısın? Nereyi tamir ediyorsun?
Bak yok ettim Teddy'yi.
Vallahi Teddy öldü. Teddy Allah rahmet eylesin Teddy'ye.
Ne, ne, nereyi tamir ediyorsun?
Harbi bu ne yapıyor? Yerden bir şeyleri topluyor sanırım.
Orada pislik mi var? Pislik.
Evet, senin gibi.
Ee.
Ee, hala tamir ediyor.
<laughs> Oturamıyorum.
Good luck. Ee, evet.
Aa, bittik.
Zeynep buradan peynir bul, peynir var.
Buldum. Burada bir tane şapka gözlük var.
Anahtar gördüm ben. Ee, Ronald, I wanted to do this my whole life.
Cover the door. Nerede be? Nerede?
Ne yap ne, ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız lazım?
Peynir alacağız tabii.
<laughs>
Peynir yemeye gitti bana.
Find anything to open this door. Kapıyı açacak herhangi bir şey bulun dedi.
O zaman şu kutuları da alacağız. Peynirli açabiliyor muyuz sence?
Ee, ara ara ara. Zeynep ara. Buldum. Çekiç.
Al. Aç onu.
Buldum. Hemen. Dur, vermedi hammer'ı daha.
Al şunu. Ay. Aha açıyor.
Evet, açıyoruz.
Kim çıkıyor?
Açıyoruz.
Kim çıkıyor?
Birinin çıkması mı gerekiyor?
Dararararan.
Ronald çıktı, evet.
Ne oluyor be? Onlar ne? Robot mu?
Ronald, sen, sen iyi misin?
Evet. Yaşıyorum buradayım. Ne yapacağız?
Aha, insanları bu şey yapmış.
Ne yap?
Bağlamış.
Bakayım. Bakalım mı?
Bunlar insan, robot değil senin robot dediklerin.
Bakayım.
Herkesi kurtarmamızı istiyor.
Aa!
Senin robot dediklerin aslında insandı.
Ya böyle bakınca ama robot gibi gözüküyor.
Zeynep, kurtarıyoruz herkesi.
Kurtaracağız.
Üstüne git.
Kurtardım gitti.
Haydi herkesi kurtarıyoruz. Kimse buradan ölmeyecek. Evet.
Ya hepsini ben kurtaracağım.
Abi çocuk ve babası var.
Yani kurtar hepsini. Hepsini kurtarıyorsun.
Tamam.
Kimseyi yarı yolda bırakmıyoruz.
Thank you.
Herkesi kurtarıyoruz.
Ya hepsini de sen kurtardın ya.
Ya boş ver şimdi, o, o mu önemli olan?
E bunlar nasıl gitti? Bizi de alsaydılar.
Bizim onu durdurmamız gerekiyor.
Of ya. Paraşütle mi atladı inşallah.
Büyük ihtimalle.
Hala gidiyor. <laughs>
Hala mı tamir ediyor? <laughs> Evet, hala tamir ediyor. Belki de gizlilik için eğilerek gidiyordur.
Aha. Vay be. Zekiliğe bak. Kaptan.
Kaptanın odasını nasıl açmayı planlıyoruz? Tedbirle mi?
Hayır. Acaba oradan tekrar mı gideceğiz? Kim? Ee, işte anladım sen.
Who wants to be hero? Step. Aha.
Ne oluyor?
Bu ne lan? Uzaylı saldırısına mı uğradık? Bu ne?
Aha.
Bu ne lan?
Bizi abi sakın yaklaşma, tuzak olabilir.
Ne biliyorsun? Tedbir'e gönderelim.
<laughs> Ya sabır Allah.
Who wants to be hero? Step in front Captain Door. Zeynep kim kahraman kaptan şeye gitsin dedi.
Ben.
Bir git bakayım ne olacak. Ne olduk? I will do it. Zeynep su uçar yaptı. Ölmezsin inşallah.
Sonsuz.
İlerleyebiliyor musun? Bir yere kaçabiliyor musun?
Hayır.
Ben vallahi koltuğun arkasına geçtim, izliyorum.
Ronald open the door.
Seni öldürecek <laughs> büyük ihtimalle. We can work this out.
Karşımıza açıldı. Aa!
Şey yapmış, almış.
E, e, esir.
Rehin almış. Rehin almış.
Rehin işte o.
Rehir mi?
Rehin, anladım.
Rehin almış.
Rehin. Kaptan go.
Kaptanı ver diyor.
You
Şu anda kim sürüyor peki?
E işte bak alarm çalıyor abi. E, you are.
You are running my plans. Benim e, planımda koşun diyor. Beni dinle. Going to say bir şeyler diyor. It's over, you are going to jail. What is wrong? E, ne diyelim?
Ben diyeceğim.
Ben de diyeceğim.
E, what is wrong?
He.
Ronald dedim ben.
Neyi yanlış yapıyorsun Ronald? Bize doğruyu söyle falan dedin.
Korkuyorum.
You made fun of me. Herkes bana güldü. And I had problems. Uh, there was no one there.
Abi sen neden saklanıyorsun?
<laughs> Korkuyorum. Umarım yan is a friend. Ee, kimse benimle arkadaş. We can be your friend dedim. We can be your friend de. Ronald, you don't have to. Neye bastın bu arada?
Ee, şey Friends'de olan.
Tamam.
Ne?
Friends?
Ne oluyor? Will you really do that for me? Yes. Var ya, doğru yerden gidiyoruz gibi. We will be your friends. Because you are... I don't know. If you can save me. Beni kurtarabileceğiniz mi falan diyor. You are, you are right. We can't see you. Zeynep, you can't save you. Dur. You are right. We can't save you. It is never too late.
Hangisi?
It is never... Şuna bas. Hiçbir şey için geç değil falan dedin.
Ya bu hala tam. Aha, okay. I will.
Hala bir şeyler deniyoruz ama. İyi bir kişi olabilirim falan dedi. Doğru yerden gittik var ya, doğru yerden gidiyoruz şu anda.
Aa, beni öldürmesin değil mi?
Öldürmez.
Olması lazım.
İyi hissetmiyorum dedi.
Ah, Ronaldo öldü.
Oh. Ah. Ah.
Ronaldo koş.
Koşun, Ronaldo kurtarın. Are you okay?
Ya tuzak yap.
O şey yaptı bunu. O iskelet yaptı.
Hayır dediğimiz o çekti. Canavar.
General, bence biz buradan kaçak yani. Bırakalım kaptanı, kaçalım, ben gidiyorum.
Yani.
There is no time. Zamanımız yok dedi. The plane is about the explore.
Ya sen
Bir şey diyor ama bizim paraşüt. Senin paraşüt bul. Paraşüt bul. Paraşüt burada.
nerede?
Burada. Al paraşütü. Koş.
Nerede?
Orada kaptan şey, generalin orada.
Ha tamam pardon.
Bak generale gitsene.
Gittim şöyle hanımefendi.
Buradan çıkmamız lazım. Nereden atlayacağız? I will save Ronald. Ee, ben Ronald'ı kurtaracağım dedi. There is no time. Zaman yok. Just go. Yapmamız gerek.
Aa, yanıyoruz.
Pleasure working with you shoulder.
Kaptan gitti.
Lan Zeynep, biz buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum.
Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız? The back emergency door. Eh, emergency door is door. Eh.
Abi şuradan gel.
Lan ölüyordum.
Şuralar kapı, kapıları açık. Anladın değil mi?
Ya hak.
Ay çok kötü oldu ya.
Zeynep, buradan atlayabiliriz.
Üç, iki, bir.
iki bir attım.
Aha attım.
Atladım.
Banana yiyeyim mi? Benim canım az sarıdı.
Benimki turuncu.
Heh, tamam çok iyi geldi ha banana.
Of, kaçtı.
Ama, ama şey kaldı.
General falan kaldı. Ronald. Kaptan.
Kaptan. Bence kurtulmuşlardır ya. Onlar taş gibi adamlar.
Bence de kurtulmuşlardır. Biz nereye iniyoruz? Evet, uçağımızın oraya doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz.
Hayatımda ilk
Aşağıda bir sürü insan var.
bir bakayım bana ne?
Ha tamam gördüm.
Bir yuvarlak oluş. Yok ne yuvarlak. Bir şeyler oluyor altta ama.
Ama herkes bizi alkışlıyor. Abi kazandık.
<sighs> Çok sıkıntılı bir yoldu bu.
Ya ne yapacağız? Aa, aa,
Aha bu ne? Ne oluyoruz?
aa general.
Ee, general kurtulmuş mu?
Yok bu ne be?
Bu kim?
Lan yeni mi?
Oğlum bak bize burada hava yapma.
Abi ne? Ay çok gel.
Kurtardığımız kişiler burada.
Baba.
Bunlar kaptanlar, askerler. E generale falan ne oldu Ronaldo?
Ee, bence devam edeceğiz ya. Kurtulduk da onları da kurtardık. Ne oldu?
Ne oldu? Evet, sen general değilsin.
Aha kaptan.
Hey kaptan. You made it. Sen başardın dedi. I did. Başardık. Thanks for saving my life.
Tabii ki de ben kazandım. Ronaldo falan ben kurtardım.
Biz benim hayatımı kurtardığınız için teşekkürler. Fakat where is General Poncho? Pon- General Poncho nerede? Dedik. General Poncho gave his life to save everyone. On date he is a hero. O kahraman. Ve sizler. E ne oldu Poncho'ya?
Aa bir kız geldi.
Thank you for service soldiers. I know General Poncho is proud.
Thanks for. Aha orada biri geliyor. Vallahi.
Biri geliyor mu?
Aa.
Poncho ölmüş.
Ay. E ama dörtte nasıl oynadı?
İşte şöyle bir şey var. Hani diyordu ya, herkes benim öldüğümü sanıyordu falan diyordu.
Ha. Ana kazandık, ilk defa bir story tamamladım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Yani gerçekten güzel bir oyundu ve başardık yani. Bu yüzden de mutluyuz.
Hiç savaş çıkmadı ha, güzel oldu.
Savaş çıkmadı derken yandı. Plan şey yandı. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.